Ben iki bin iki yüz lirayla geçinmeye çalışıyorum. Ne diyorsun sen kardeşim? He?
Bak geçinemiyorum diyor ama siz farklı yerden şey yapıyorsunuz.
iki bin iki yüz lira emekli maaşı alıyorum ben.
Ama bak geçinemediğini söylüyor.
iki bin iki yüz lira. Buyur. Vereyim kartımı, gidin bakın. Buyur. iki bin iki yüz lira emekli maaşı alıyorum ben.
Ne oluyor? Hayırdır?
Bir ambargo görüyor. Anladın mı kardeşim? Sadece bunu düşünün, anladın mı?
Görüyorum.
Başka bir şey değil. Ya her şeyi düşünüyorum, bunu niye düşünmüyorsun?
O biraz
Asgari ücreti
Bak ne diyor bak bir söyleyin.
Buyurun.
Geçen sene gübre fiyatından o dinlesin. İyi dinlesin o.
Bir, bir çuval bir çuval gübre geçen seneyle yüzde üç yüz farklı.
Gübreden bu senenin ne? Heh. Ben de şunu diyorum.
Çiftçi için. İşçi tabii ha.
kırk tane çeyrek altın alıyordum iki bin ikide en kötü zaman. Şimdi ben kaç tane çeyrek altın alıyorum? Altınla işi yok. İslam'da altın değil midir ölçü? Bunlar da muhafazakar e, e, iktidarlar. Şimdi soruyorum. Benim bin iki yüz seksen bir çarpı kırk. Maaşımı ben o kadar istemiyorum. beş milyar olsaydı keşke. Ben bu ülkenin otuz sene yedi ay öğrenci yetiştirmiş bir emekli öğretmenim ben. Eğer benim feryadım, benim feryadım çiftçinin feryadı. O diyor ya Erdoğan'ı. Ya mesele Erdoğan değil ki. Düzeltelim, tamam Erdoğan yine dursun. Düzelsin bu memleket. Bizim amacımız nasıl düzelir? Biz hiç şeyden bahsediyor muyduk? İsim vererek konuşmuyorduk burada. Provokatör bu adamlar. Cahil provokatör. Gel diyor. Ulan elli sekiz yaşına gelmişim hala çalışıyorum. Allahsızlık yapma. Benim yaşıtlarım geziyor sağda solda. Çocuk destekliyor. Ben onu, ben buradan niye gitmiyorum iki aydır? Kaç lira maaş alıyor makine mühendisi? Söylesin birisi. He? dört milyar lira. bir milyar lira kira.
Ev kiraları ne bileyim bir milyara
Şimdi,
İsmin ne abi?
bu.
he.
Abi ismin ne?
E soruyorum. Benim ismim Erol da Temel Erol.
Erol abi, şöyle bir şey söyleyeyim sana.
He.
Şu kadarını söyleyeyim. Konuyu kapatalım. Uzatmanın aslında alemi yok. İnsanlar zaten neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Ben sana bir gecede yüz bin lira maaş versem bile bu piyasada ser- serbest piyasa ekonomisi olduğu sürece, üfe ile tüfenin arasındaki makas kapanmadığı sürece, heh, kapanmadığı sürece ne fark ediyor?
Serbest üçkağıtçı piyasası. Serbest piyasa falan değil.
Ben sana yirmi milyar maaş vereyim, çayı bir gecede on lira yapayım bardağını. De- değişen bir şey yok.
Yapmasın, onun önlemini devlet alacak.
E, alması lazım, almıyorlar.
Yani şimdi soruyorum. Cumhuriyetin başı Cumhurbaşkanı. Toplayacak siyasi partileri, çözümü neyse. Bu memleketin evladı herkes ya. Şimdi adam diyor ki bilmem ne. İş vardı da şimdi millet niye işsiz? İş vardı da gidelim çalışalım.
İş var ama ucuz paraya iş var.
Ya yok. Beğenmiyor diyorlar.
Ucuz paraya iş var.
Suriyelileri doldurdun.
yirmi...
dokuz milyon ya ağızlarıyla yok dediler, dokuz milyon kırk milyar dolar. Baktık yeter da biz yüz sene mi bakacağız bunlar?
Memleket nasıl, ne haline geldi biliyor musun? Herkes gemisini yürütüyor. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diye atasözümüz vardır ya. Emin olun o yılan gelecek bir gün bizi de sokacak. Biz bu yılanın başını ezmezsek o zaman göreceğiz.
Dünyanın göçmen memleketi Türkiye mi? Dünyanın başka zengin ülkeleri var, Suudi Arabistan'ı var, bilmem neyi var. Biz miyiz? Her çileyi biz çekeceğiz.
E ben sorarım tabii bu soruları.
Soracaksın tabii.
He.
Senin en doğal hakkın, kimse buna da karışamaz zaten.
He. Evet.
Sen sorgulamalısın. Ama ne oldu? İnsanların baskıladılar, korkuttular. Bir tane eleştiri yapanı sabah içeriye aldılar.
Ya biz konuşuyoruz, dertlerimiz ortak dertleri konuşuyoruz. Adam hemen siyasetçiye getiriyor, bağlıyor. Hayır kardeşim, benim işim yok.
A partisiyle B partisiyle işim yok.
Orada Ahmet olur. Turgutlu sizin, ben burada yaşıyorum.
Benim geçim sıkıntısıyla işim var.
Belediye başkanı bana ne kardeşim? Farklı bir partiden de olur. Beni ilgilendirmez ki.
Aynen.
Ben nasıl bakarım, temiz mi, güzel mi, işler nasıl yürüyor değil mi vatandaş? Hizmet alabiliyor muyum değil mi?
Peki biz bunu insanlarımıza nasıl öğretmeye çalışacağız?
Ona bakarım ben.
Bağırarak, çağırarak ya da kavgayla, dövüşle değil. Biz bunu yok yok.
Yok biz burada güzel güzel konuşuluyordu, geldi iki kişi sataştı.
İşte işte o insanlara o insanlara hiçbir zaman yok yok ben onun için söylemiyorum.
Değil mi? Bir şey yoktu. Şu yüksek ses var mıydı Allah için söyle ya.
O insanlara hiçbir zaman prim vermememiz gerekiyor.
Ben diyor çay yüz gram alırdım. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalmadı, en fazla altmış yaşında. Yok ki altmış yaşında. Ben de elli sekiz yaşındayım. Neyi anlatıyorsun sen? İsmet İnönü karneye bağladı. İsmet İnönü camiler. Trakya'da işgale karşı silah doldurdu camileri. Etrafını patlama olur, vatandaşım zarar görür diye askerle sardı. Ne dedi bu Demokrat Partililer filan? Ne dediler? Ne dedi? Camileri kapı ahıra çevirdi dediler. Ulan Allahsızlık yapıp yalan konuşmayın. He. He, ekmeksiz bıraktım, babasız bırakmadım değil mi? Bu adamlar şey çıkarmamış ya. doksan gün e, asker potini çıkarmamış. Bunlara eleştiriyorsun. Bu adamları eleştiriyor. Kardeşim kınama. Kınadıkça başına geliyor. Kınamadan ölmezsin sen. Hastalıkla suçluyordun. Hemen hemen seçim. Ben de hemen seçim diyorum.
Aynen.
Hemen seçim diyorum.
Diyorlar ve aynen öyle.
Baskın ha. Hemen seçim diyorum. Vatandaşım diyorum.
Şöyle kapatayım senin söylediklerini. Diyorlar ki onlar gelirse ne yapacak diye. Ben şöyle söylemek istiyorum onlara. C H P gelirse Mansur Yavaş ne yaptıysa Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne, C H P de Türkiye'ye onu yapacak. Ben bunu söylerim, bunu, bunu bilirim yani.
Ben o parti bu parti şey etmem.
Mansur Yavaş dünyanın en iyi belediye başkanı seçildi. C H P'den seçildi bu adam. Hiçbir şey yapamazlar dediler. Görüyorlar Mansur Başkan'ın ne yaptıklarını. Yarın öbür gün C H P bu memleketin başına geldiği zaman görürler C H P ne yapıyor bu memlekete.
Bir şey soracağım. Şu üç maaş, mallı maaş alanlar doğru mu Türkiye'de? Biz vatandaş olarak soruyoruz. on maaş alan, beş maaş alan, üç maaş alan. Hani tüy, Mansur Yavaş ben biliyorum. Ankara Belediyesi tüy bitmemiş yetimin hakkını yedirmiyor. E bunlar.
Yedirmez tabii, o da işlerine gelmiyor.
Bir dakika. Hani heykel haramdı bilmem neydi. O Melih Gökçek denen FETÖ'cü bilmem ne. O dinozorlar ne? Ne kadar para, o paralar ne? He, hesap soran var mı? Belediye başkanını görevden alıyorsun. Nasıl yargılanmıyor? Ne yaptı belediye başkanı?
Hesap soruyorsun. Yasama, yürütme, yargı kimin elinde bir memlekette? Bir memleketi yasayı yasa yapan yasama, yürütme, yargıdır. Yargı kimin elinde?
Ama millet karar verdi ona.
Yürütme kimin elinde?
Millet karar verdi.
Kimse karar vermedi. Ben ona da inan vermiyorum.
Niye? Oylama yaptınız, e, adam seçildi ya.
Hayır. Ben ona da inanmıyorum.
Hepsini
Şeffaf açık oylama yapılsaydı o zaman.
Niye normal seçimler yapılmadı mı?
T B M M'de açık oylama yapılıyor da millet içerisinde niye açık oylama yapılmıyor?
Hayır, normal seçimler yapılmadı mı?
Yapıldı da şaibe var mı yok mu? Onun garantisini bana kimse veremez ki. Sen seçim yapıyorsun diye ben oyları cebine koymuyorsun diye bir garanti yok ki.
Hayır, bu oraya girmeyeceksin işte Türkiye'de.
Girdiğin zaman sabaha çıkamıyorsun işte.
He.
Ben gidiyorum, görüşürüz. Sabaha çıkamazsın.
Ben de gideyim, yeter değil mi? Çok konuştum bir emekli olarak. Keşke ülkem ya, ben bu yaştan sonra bir beklentimiz yok bizim.
Gençler olarak siz konuşmak ister misiniz?
Evet, çok konuşacağımız çok şey var ama biz sesimizi duyuramıyoruz ki. Kime konuşacağız? Kim duyacak ki bizi? Yani biz yani şöyle söyleyeyim, biz gençler olarak bu durumdaysak, yani ben kaç yaşındayım?
Biz sesinizi duyurmak için buradayız.
on altı yaşındayım. Hani şu ülkede bu durumdaysak cidden ben ilerisini düşünemiyorum. Bizim gençler olarak tek planımız ciddi anlamda yurt dışına çıkıp yani buradan uzaklaşmak. Evet, yani böyle bir durumdayken nasıl hala böyle e, bizim paramız var, bizim e, şuyumuz var, buyumuz var diye böyle yapabiliyorlar, anlamıyorum cidden ve biz sesimizi duyurdukça onlar bizi bastırmaya çalışıyor ve asla yapamayacaklar bunu. Onlar bizi susturmaya çalıştıkça biz daha fazla ortaya çıkacağız. Biz daha fazla sesimizi duyuracağız. Bastırmaya çalışsınlar. Yani ben, biz susmayacağız. Olmaz bu. Yani olmayacak da.
Merhaba kızım, kolay gelsin. Ee, gündemimiz neydi sorunuz?
Ekonomi amca, ekonomi.
Ekonomimiz batmış durumda. Ben hem bir emekli hem bir çiftçi olarak e, üretim bitti. Yeniye ancak kendi yiyeceğim kadar üreteceğim. Ben de sizin gibi iki kız babasıyım. İkisi de üniversite okuttum. Atanamıyor şu anda. Evde ev kızı olarak duruyorlar.
Olur mu? İş varmış, işçi yokmuş.
Ne alaka? Bugün Ankara Gazi Üniversitesi'ne mezun bir kızım iş bulamıyor benim.
Gençler çalışmaya gitmiyorlar.
Yani düşün yani, seçkin bir üniversitede mezun.
Ve sen onu ne zorluklarla okuttun abi.
Aynen.
Buna rağmen iş bulamıyorsa
Ben kendim işçi olarak seksen. Aynen ve ülke bir çiftçi olarak da şu anda ben gübre alamıyorum. Bu sene sıfır gübreyle e, ekeceğim, biçeceğim. Ancak ailem kadar yapacağım. İşte böyle üretemeyenler nerede bulacak yeni
Olur mu abi, ekonominin kitabını yazmışız.
ekonominin kitabını ben onlara öğreteceğim ama gelip de kimse karşımıza çıkmıyor. Yani diyeceğim bu kadar. Yani diyecek şey çok. Mazot bugün on bir lira oldu. Şubat'a kadar on beş olacağını söylüyorlar. Döviz aldı, altın aldı gitti. Bugün bir kızımızı bir oğlumuzu nişanlayacak olsak parmağına yüzük alamayacağız. Ben başka bir şey değil.
alamazsın. Alamazsın abi.
Vallahi alamayacağız yani. Bak alamayacağız yani.
Kim gelip bir takı takar ki bu durumdayken?
Kim nerede? bin üç yüz elli lira oldu bir çeyrek altın ya. Bu nedir ya? Geçen geçen yıl beş çeyrek altın yapan bir asgari ücret bugün iki çeyrek altın yapıyor. Ekonomi böyle ölçülür. Bunlar gelmeden on dört çeyrek altın yapıyordu. Benim hayatım işçilikle geçti. Ama maalesef. Diyecek şey çok kızım. Ama dediğin gibi işte sizin gibi sokak YouTuber'ların dün hepsine ev hapsi yapmışlar. Bugün yarın sizi bizi de yaparlar.
Evet.
Ama korkmuyoruz, korkmayacağız. Korkarsak ülkeyi kaybederiz.
Vallahi.
Her şey düzelecek, az kaldı. Sabırlı olun biraz.
Ben hiç zannetmiyorum.
Tamam piyasada bak tamam bak şöyle bir şey söyleyeyim size.
Hiç zannetmiyorum abi, biliyor musun?
Tamam piyasada bir sıkıntı var. Yok değil. Ama ama şunu söyleyeyim, bunun bir de artı getirisi de olur yani zamanında. İleride olur, ben ona inanıyorum.
Ne getirisi olabilir?
Efendim?
Ne getirisi, ne getirisi olabilir?
Ya herkese bir faydası olur yani ileride, ilerleyen zamanlarda. Kendine güzel kardeşim bak şu anda tamam bak siz okuyorsunuz ne güzel. İnşallah daha iyi yerlere gelirsiniz hepiniz. Tamam mı? Şu anda ne yapacağız? Herkes oturacak evinde bekleyecek. İş yerinden mi bekleyeceksin? Okulundan mı bekleyeceksin? Şu anda izleyeceksin. Sen şu anda ne konuşsan boş.
Abi insanlar niye beklesinler ya?
Hiçbir şey faydası yok.
Çocukların aldığı, aldığı
Ne yapacak?
Abim doktor,
Ne yapacak? Elinden
kıyafetten tut.
doktor atanamıyor
gelen bir şey var mı şu anda?
A, ne demek
ya.
Hayır şu anda elin...
elinden gelen bir şey? Bak diyorsun ki yapacaklar diyorsun.
Şu anda bir şey söyleyeceğim. Şu anda şu anda senin müdahale edecek olduğun elinden gelen bir şey var mı?
yirmi senedir yapmayan insan.
Var abi, konuşmak, sesimizi çıkarmak.
Ne var? Nasıl böyle mi çıkaracaksın sesini?
Başka ne yapabiliriz biz? Evet böyle çıkar.
Bu şekilde çıkaramazsın.
Ne yapabiliriz abi?
Bu şekilde çıkaramazsın.
Okuyacağım ben.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Sen madem bu kadar çok düşünüyorsun her şeyi, resmiyete dökeceksin işi. Gideceksin o zaman çıkacaksın yani.
Abi bu yaşımda nasıl resmiyete dökebilirim ben?
O zaman konuşmayacaksın işte bak, bekleyeceksin.
Abi
Bu yaşımda nasıl resmiyete dökebilirim?
Abi bak bir şey söyleyeyim mi? İnsanlara konuşmayacaksın, susacaksın, şöyle evine gidip bekleyeceksin diyemezsiniz.
Evet. E?
Bunu yapamazsınız. İnsanlara konuşmak
Bak ben sana şunu demek istiyorum. Tamam.
Ben burada fikrimi belirtiyorum.
özgür bir özgür bir milletiz ya. Ne demek konuşmayacaksın?
Özgür, tam özgür. Zaten özgür olmasan bu şekilde konuşamazsın zaten. Anladın mı? Ben,
Ama sen diyorsun ki evine gideceksin, oturacaksın, bekleyeceksin.
ben şu anda diyorum bak şu anda hani bazı şeylerde şikayetçiyiz tamam. Ben ona bir şey demiyorum ama bunun bir zamanı var. Bir de bunun getirisi olacak.
Çocuk on altı yaşında, on beş yaşında geleceği, gelecek kaygısında şu an.
Evet, evet.
Bu çocuğun şu anda bunu düşünüyor olması gerekmiyor
Evet abi benim benim
Sen onu zaten şu an
yani.
derslerimi düşünmem.
düşünme. Derslerini çalış. Şu anda derslerini çalış.
Abi çalışacak kitap yok.
Çalışamıyor işte.
Ben neyi çalışacağım?
Nasıl yok? Nasıl yok?
Kitap olmuş.
Vermiyor mu sana kitap?
Kitap yüz altmış lira olmuş.
altmış lira yetmiş lira kitap olmuş.
yüz altmış lira. Kitap mı olur Allah aşkına?
Yani
Kitaplarını alamadıklarını söylüyorlar. Sen evine, evlerinize gideceksiniz, bekleyeceksiniz.
Güzel kardeşim bak ben onu diyorum da şöyle bir şey var. Diyorum ki size şu anda şu anda bu çocuğun burada bunu konuşması doğru değil.
Gayet de doğru.
Tamam mı?
<laughs>
Değil.
Yapılan
Şu anda bu çocuk gidecek dersini
Neden doğru değil?
yapılan doğru mu?
çalışacak.
Neden doğru?
Hangi ne yapılan?
Yapılan doğru mu?
Ne
Kitap yok değil.
Şu an bu hale gelmemiz doğru mu?
yapılan doğru mu? Bak şu anda bu hale gelmenin de bir sebebi var. Tamam mı?
Ne, ne var işte ben bunu...
Her yerden bir tamam şu anda piyasada bir sıkıntı var, yok değil.
Tamam, sebebi ne
Efendim,
Ama bunun da onu bilsek bilsek çözülecek zaten.
işte? Sebebi ne?
Bilmediğimiz için bilmediğimiz için
Sebebi gayet belli abi. Sebebi açık ve net ortada.
ya tamam bak ama var yok değil kardeşim var.
Bilmemesinde bir anormallik var.
Ama şu anda biz mesela konuşuyoruz ya kendi kendimizi kendi kendimizi sıkıntıya sokmamıza gerek yok yani.
Kaç yaşında? Kaç yaşında adamlar bilmiyor.
Anladın mı?
yirmi senedir şeydi de bir zaman Amerika'nın şeysi mi olalım yani, kuklası mı olalım? Hemen düzelecek. Düzelecek. Biz milliyetçi olacağız ki düzelecek.
Ben size onu demek istiyorum. Sen bana diyorsun ki konuşmaya hakları yok diyorsun ya.
yirmi senedir bu memlekette işe hizmet eden insan bir anda bir Amerika'nın şeysi mi olacak?
Ben onu demek istemiyorum. Diyorum ki şu anda sizin bu konulara odaklanmanıza gerek yok yani. Onu demek istiyorum ben.
Abi
Tamam mı?
gitsinler ders, gitsinler ders çalışsınlar diyorsun.
Devlete yardımcı olacağız.
Çocuk da, çocuk arkadaş da diyor ki
Evet çalışacak. Evet.
Sizler bak ne güzel
kitap
Ders çalışacak kitabımız
huzurlu
ders
mı yok diyor.
oturuyorsunuz.
evet.
çalışacak kitabınız yok.
Nasıl yok? Yok mu evinde senin kitabın?
Abi
Ha?
Abi zaten
var.
yok yok.
Ek olarak ek olarak bize kitap istiyorlar.
Evet.
Gittim kitap evine gittim, bir kitap altmış lira yetmiş lira olmuş.
Tamam.
Ne altmış?
Tamam.
yüz altmış, yüz altmış. yüz altmış dediler.
Ben şimdi işe gitsem beni ağır şartlarda çalıştırıyorlar. Yani işçi değil köle arıyor insanlar.
Zaten çalışma zaten. Sen şu anda okulunu oku.
Abi okul oku diyorsun da asgari ücret ne kadar kime yetecek?
Abi yetmiyor, yetmiyor.
Bir evde dört haneli bir, yani dört kişilik bir evde bir kişi çalışıyorsa ve asgari maaşla çalışıyorsa ve iki çocuk varsa bir evde bu maaş kime yetecek?
Evet.
Kiraya mı gidecek? Doğalgaza mı gidecek? Kömüre mi gidecek? Oduna mı gidecek? Yoksa bu çocuğun eğitimine mi gidecek? Hangisine gidecek?
Kaç tane aç var bu, göster bakalım asgari ücretten. Herkes, senin baban da benim de olsa hepimiz iyiydik.
Bana bak bir bana. Ben askerim asker. İzine geldim ben buraya Ankara'dan.
Ha.
yüz elli milyon maaş veriyor.
Tamam.
Ben daha beş milyon elli milyon cebimden para veriyorum sigara parasına ya.
Ya sigara parası.
Sen ne yapıyorsun kurban olayım ya?
Ya as biz kardeşim tamam oldu yirmi senedir bu
Ya sigara olmuş yirmi milyon, yeni rak olmuş iki yüz elli milyon. Bir dakika dinle. Sivas'ta etil alkolden adam ölüyor ya, kurban olayım ya. Bu adamlar kafa yaşamak istiyor belki ya.
Ne kafası yaşıyorsun sen?
İmamın, imamın maaşı olmuş sekiz milyar ya.
Sen neyin kafasını yapacaksın? Sen git vatana görevini yap.
Kurban olayım ya.
olmayacağız oğlum. Amerika'nın kuklası olmayacağız.
Söyleyeceğim.
Abi sen zaten
Askeri askeri
Ha?
ülke zaten öyle. Ülke zaten öyle şu an.
ücretin bir şey söyleyeceğim.
Öyle değil.
Bunu kabullenip kabullenmemem bir şey
Bak askeri ücretin
Biz ben asker olduğumda Kıbrıs Harbi'nde bizim askerimiz bak reyolamız yolda kaldı hep.
değişmiyor. Zaten zaten Amerika'da.
Bak şimdiki asker ne diyor? Kafa bulmam lazım diyor. Kafa yapmam lazım diyor. Neyin kafasını yapacaksın?
Senin
Dayı kafa lazım bana, kafa.
Git savun,
senin
Vallahi kafa lazım.
memleketini savun.
Benim kollarım kesik, jilet izleri var. Adam beni polis yapmadı, asker yapmadı. Tamam mı? İmam Hatip'te okudum ben beş sene. Ne oldu? AK Partilisi girdi en güzel yere. AK Partilisi girdi imam oldu. AK Partilisi girdi müftü oldu. Biz ne olduk? Ortada kaldık. Anladın mı?
Keşke jiletlemeseydin de bu boyun posun, boyun posun da yerinde.
Abi yapacak bir şey yok. Hayat şartları bu.
Tamam mı? Ne güzel giderdin orada görevini yapardın.
Sen hangi partiye oy veriyorsun? Ben sana baksam AK Parti'ye oy.
Ben partiyle işim yok.
Ya alakası yok.
Yok. Yok.
Bir saattir kız onu konuşuyorum. Ben seni dinliyorum arkadan ya.
Ben ben partiyi mi konuşuyorum kıza?
Bu ülke bizim.
Belki vardır.
Amerika bizi kurtarmayacak.
Sonu belli. Gençler aç. Sor bakayım
Bak
Abi bizi kurtaracak olan
hangisinde iki tane?
halkı halkı abi abi dinler misin?
Amerika. Abi ülke bizim ama ülke bizim elimizde değil.
Beni dinler misin? Bak halkı sokakta açlıktan ölüyor. Eşi çıkın bango kurutun diyor. Kendisi saraylarda yaşıyor. Kendisi saraylarda yaşıyor. Bir saniye.
İşte
Ö, bir saniye. Bir saniye. Öğrenciye öğrenciye terörist diyor. Esnafa terörist diyor. AK Partili olmayan herkese terörist diyor.
Bizler hep beraber bir kardeş olarak bu gölgenin, bu ağaçların altında yaşamak zorundayız. Biz imtihanlara boyun eğeceğiz.
Aynen öyle.
Allahu Teala boyun eğeceğiz. O saray sadece onun değil, bütün hepimizin. Doğru mu? Şimdi biz şimdi biz Amerika, İsrail, anladım, bunların proje kurduklarından bakmayacağız. Biz neye bakacağız? Biz şu an saldırının içerisindeyiz. Siber'den etkili daha güçlü saldırı. Niye? Biz biz sabredeceğiz.
O yüzden o yüzden şu anda şu anda
Şey iki bin yirmi üçlere çıkacak biliyor musun?
Sana ne diyorum?
Abi yaklaşma
Bak
o yüzden şu anda birlik olma
maskeni tak abi.
halkı Halka halka açlıktan kıvranıyor.
zamanı.
Kendisi saraylarda yaşıyor. Eşi eşi çıkıyor diyor ki mango kurutun.
Abla, maske takar mısın abi?
Bu nasıl bir zihniyet? Anayasanın ilk dört maddesini değiştireceğiz diyorlar.
Ben şu an
Anayasanın ilk dört maddesini değiştirsin göreyim bu sokaklarda kan dökülür.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Diyorsun da kardeşim bugün Kılıçdaroğlu kalkıyor diyor ki Selahattin Demirtaş'la Osman Kavala'yı biz bu siyasetin içine alacağız. Bizim içimize alacağız. Senin konuştuğun boş boş. Anlatabiliyor muyum? Sen daha ne dedin? Daha ne dedin? Anayasanın ilk üç maddesini değiştirsin kan çıkar dedin. Senin savunduğun muhalefet, yanında durduğun muhalefet bu ilk, ilk üç maddeyi değiştirmek için çabalıyor. Anlatabiliyor muyum ben sana? Hani dediğinde çelişki var. Anlatabiliyor muyum?
Kendisi çıkıp diyor ki anayasayı değiştireceğiz.
Ben sana bir söyleyeyim abla. Ee, yıllar hani çok çok eskilerden e, ad- soruyorlar yani İslam alimlerine, diyorlar ki hak ehlini nasıl anlarsın? Ben diyor ki hak ehlinin diyor karşısındaki olan insanlara bakarım. Bugün iktidarı karşısında Amerika var, İsrail var, ne bileyim Avrupa'sı var. İs- İslamiyet'e ve Müslümanlara düşman olan herkes Erdoğan'ın karşısında var, anladın mı? Ben buna bakarım kardeşim.
Aynen.
Hak elinin karşısında kim varsa, hak elinin karşısında kim varsa kardeşim, ben o hak elinin karşısında olanın karşısındayım, anlatabiliyor muyum? Bugün Erdoğan'ın ben yanındayım. Sonuna kadar da yanında olacağım yani.
Güzel abim, sorun bu zaten.
Yo ben olacağım, sizin olmanıza da gerek yok zaten.
Dini alet.
Aynen.
Bize
Siyaset ve din aynı şey değil. Şunu hani anlatabiliyor muyum ben?
ben sana bir söyleyeyim mi? Bak
Siyasetle din aynı şey değildir.
ben sana bir söyleyeyim mi? Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bizim her şeyimizi din belirliyor,
Siyasete din sokulmaz.
Sen de yalnızsın bu arada.
anlatabiliyor muyum? Benim oturmamı, kalkmamı, bak oturmamı, kalkmamı.
Burada sen de yalnızsın.
Belki ben ateistim abi. Belki ben ateistim.
O beni işte sen bu ülkenin o zaman benim için vatandaşısın. Mümin müminin kardeşidir. Sen benim kardeşim değilsin kardeşim. Sen ateistsen, dinsizsen benim kardeşim değilsin.
Sen de öyle.
Ben abi
Siyaset din üzerinden yürüyor. Sorun bu işte.
müminin kardeşidir. Allah'ın emridir bu.
Öyledir de ama anlamadığı için böyle.
Anlatabiliyor muyum? Siz Allah'ın emrine karşı geliyorsanız zaten ne bu ülkeye ne bu ülke. Ya ayrımcılık tabii kardeşim. Ben ayrımcılığı zaten savunuyorum. Mümin, müminin kardeşidir.
Efendim bak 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 beni dinle beni. Ben şu an gidiyorum.
Anlatabiliyor muyum?
Ben şu an gidiyorum. Beni iyi dinleyin. Bak görüşürüz.
Siz yanlışsınız.
Burada burada kim saldırılıyor?
Senin de şu an senin kelime-i şehadet getirmen lazım.
Kim saldırılıyorsa, dış güçler Erdoğan'a saldırıyorsa onu dik tutacağız.
Sen dinden çıktın. Sen dinden çıktın. Belkisi yok. Tabii kardeşim.
Başka çaremiz yok. iki bin yirmi üçte sabredeceğiz.
Siz işte bunu idrak edemiyorsunuz.
Herkes var ya yer kaynağını görecek. Kafirler, Avrupa Birliği gelip bizimle el sıkışacak el.
Bravo babacığım, bravo.
Bitti ya.
Var. Helal olsun.
Ben de üç çocuk sahibiyim. Benim cebimde bir lira yok ama şükrediyorum.
Bugün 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 savunma sanayinde
Ne olmuş? Sabrediyorum. Ne sabrediyorum biliyor musun?
bugün
Sabrediyorum. Bunlar var ya geri geli geldi mi köpek olacaklar bize köpek. Şu an son sabrımızı kullanacağız. Son kozumuzu.
on sekiz seneden beri niye olmadı? Niye olmadı on sekiz seneden beri?
Var ya
Ülkeyi biz mi yönetiyoruz?
söyleyeyim mi?
Kaddafi niye gitti?
Niye olamadık biliyor musun?
Mursi niye gitti Mursi?
Gezi'de Gezi'de hepiniz böyle çıktınız sokaklara, bu ülkenin ekonomisinin anasını ağlattınız.
Mursi niye gitti? Saddam Hüseyin niye gitti? Ne Erdoğan değil mi?
Ha, on sekiz seneden beri gezdi.
İşte biz işte işte biz iki bin on üçe
Gezim var on sekiz seneden beri. on sekiz seneden beri gezim var.
iki bin on üç bak sen işte beni anlamıyorsun.
Gezim var on sekiz seneden beri. Sen de beni anlamıyorsun ama.
Anlama anla, at gözlüğünü takmışsın.
Ha işte onu siz takıyorsunuz. O gözlüğü siz takıyorsunuz.
Anlatabiliyor muyum? Aynı bu şekildesiniz.
Onu siz takıyorsunuz işte. O gözlüğü.
Ben sana sadece söyleyeyim, iki bin on üçte bu ülke var ya, Türkiye'nin dünyada iki bin on üçte.
iki bin yirmi üçte. on sekiz seneden beri.
iki bin on üçte. Kardeşim bir dakika bak, en kısa örneği futboldan ben sana örnek vereyim. iki bin on üçe kadar Türkiye, bir dakika ama ben, ben dinle beni. iki bin on üçe kadar Türkiye'ye gelen futbolcular nasıldı biliyor musun? bir numara, iki numara, üç numara futbolculardı. iki bin on üçte bu ekonomi, bu sizin sistem bizi bozduktan sonra, anlatabiliyor muyum? Gezi'de hepiniz ayaklandınız. Ülkeye kaç milyar dolar zarar verdiniz. Anlatabiliyor muyum? İşte o yüzden, o yüzden
Abi bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bu var. Sen varsın kardeşim.
O vermedi, öğrenci o.
Adam, adam öğrenci.
Bir saniye, bir
işte
Adam öğrenci.
saniye.
onun zihniyeti, onun düşüncesi zarar verdi. Anlatabiliyor muyum?
Bu adam mı var?
Bu adamın tek isteği rahat yaşamak ya.
Hayır.
Biz, abim, güzel abi.
Ama şunu da söyleyeyim. Bu ülkenin en büyük sorunu nedir biliyor musunuz kardeşim?
Şu anda rahatsız mısın?
Hak etmeyen insanların belli başlı kilit noktalarda olmasıdır.
Nasıl rahatsız? Bak ne güzel giymiş kuşamın, ne güzel yer.
Anlatabiliyor muyum? Bunlardan biri de
Neyin var şu anda?
Güzel abi.
mesela ekonomi bakanlarının sürekli değiştirilmesi.
Ne eksiğin var?
Aynen, aynen.
Damadın bir bok bilmeden, anlatabiliyor muyum?
Bak daha fazla isteyeceğim. O yüzden diyorum ki sana bekleyeceksiniz, sabret.
Bir bok bilmeden ne yapması kardeşim? Gelip orada bir şeyler sahibi olması. Anlatabiliyor muyum?
Ya parasal değil abi, ne demek istiyorum?
Abi güzel abi, biz de bunu söylüyoruz işte. iki bin on üçte zirveyi gördük.
Bekleyeceğiz, göreceğiz. Sabırlı olun biraz.
Zi- zirveden sonra çök...
Siz böyle şeylere odaklanmayın.
Bak bir saniye. Zirveden sonra çöküşe geçtik. Bu çöküşün nedeni ne? Biz de onu soruyoruz. O iki, iki bin on üçten beridir başta Erdoğan var zaten.
Evet, bu çöküşün nedeni nedir?
Çöküşe geçiren kim bizi?
Ya bakarsan son üç dört senedir zaten böyle bir
Bekleyeceğiz. Başka yere mi gideceğiz? Burada bekleyeceğiz tabii.
İşte çöküşe
sıkıntılar olmaya başladı. dört sene öncesinde bu ülkede ne oldu? Bunları düşünmek lazım.
çöküşe geçince
Ya inşallah daha güzel yerlerde olursun.
Anlatabiliyor muyum kardeşim? Ben sana sadece şunu söyleyeyim.
İnşallah. Hayırlısı.
Kürdistan haritasını biliyor musun?
Onu da sana yapacak olan devlet yalnız.
Kürdistan haritasını biliyor musun? Irak, İran, Suriye, Türkiye dört parçadan, dört
Ama bak orada orada
Kürdistan diye bir yer
bak ama dinle beni, dört parçadan oluşuyor.
sana sahip çıkacak olan da buradaki bu memleket.
Irak bölgesi oluşturulmuş, Suriye bölgesi oluşturuldu, Türkiye ve İran bölgesi kaldı, tamam mı kardeşim?
Aynen. Sana da başarılı ol. Daha iyi yerlerde olursun.
Sen bugün Suriye'de kalkıp P Y D'ye, P K K'ye operasyon yaptığın zaman dış güçler de tabii ki de senin senin yok olmanı isteyecek hamleler yapacak.
Anladın mı? Onu demek istiyorum sana.
Senin yok olmanı isteyecek hamleler neler? Askeri anlamda sana hiçbir şey yapamazlar. Dünyada gerilla savaşını kazanan tek ordu, tek ordu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ordusudur. Tamam mı kardeşim? Sen bugün baktılar seni orduyla yok edemiyorlar. Ne yapacak seni? Farklı farklı noktalardan gidecek. Ekonomiyle giriyor. Anlatabiliyor muyum kardeşim? Ama gene de şöyle bir sorun var. Yani en başta söyledim. Erdoğan'ın kendisinde sorun yok ama Erdoğancılarda büyük sorun.